Herkese merhabalar sevgili dostlar. Uzun zamandır videolara maalesef çekemiyoruz, ara veriyoruz. Sizlere bol bol video çekmeye çalışıyorum ama elimden geldiğince de çekiyorum aslında ama yine de bu ara biraz gevşettik videoları. Şimdi özellikle platin saç kullanan hanımlara bu videoyu çekiyorum. Platin saç kullandığınız için saçlarda mutlaka bir sarsılma, bir ezilme, bir yıpranma mutlaka meydana geliyordur. Ve bunun olmaması için mutlaka çok iyi bakımlarla desteklenmesi lazım. Şun, bunu şunun için anlatıyorum. Bazen şununla karşılaşıyoruz. Saç platin, bakım yapılmıyor, hiçbir şekilde bir şey uygulanmıyor ve saçın canlı ve parlak kalması isteniyor. Böyle bir şey söz konusu değil. Ve sürekli açılan saç, sürekli açılan saç mutlaka yıpranıyor. Şimdi size bakın, elimde bir saç var. Şimdi ben bunu clear diye bir boya var. Onunla temizlemeye çalıştım. Ama bu saç, ben aça aça bu saçı artık yıpratmışım. Renk uyguluyor uyguluyor. Gördüğünüz gibi böyle hafif çektiğiniz zaman kopmalar oluyor. Bu kopmaları ancak saç ıslakken görebilirsiniz. Aksi takdirde görmeniz mümkün değil. Kuruyken saç bu şekilde kopma yapmaz ama hafif çektiğinizde ıslakken kopar. O yüzden sarı saç kullanıyorsanız sürekli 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 açtırıyorsanız mutlaka bir mola vermeniz lazım. Bir ara vermeniz lazım. Bu ara ne kadar olmalı diye soranlar çok fazla oluyor. Bana göre o ara şöyle olmalı. Saç uzunca bir süre dinlenmeli. O uçtaki artık eski sarılar gitmeli. E, çünkü ister istemez yıpranıyor saç. Bunun önüne geçemiyorsunuz. Evet, dipten boya, dipten açma yapılınca e, özellikle dip açmalarda mutlaka diğer tarafa da taştığı için, yani ne kadar önüne geçmeye çalışırsanız çalışın bir taşma söz konusu oluyor açıcıda ve saç açılırken de ezilmeler meydana geliyor maalesef. Bir de dediğim gibi bakım söz konusu çok önemli. Bakım yapılmadığı zaman da maalesef saç daha da kötüye gidiyor. Yani bakımı her zaman ihmal ediyoruz. Yani biz istiyoruz ki saç hem sarı kullanalım, saçı platin kullanalım, hem bakım yapmayalım, hem parlak, canlı ve sağlıklı görünsün istiyoruz. Böyle bir şey söz konusu değil, asla da değil. O yüzden mutlaka bakım yapmak gerekiyor. Bir de şu var, mesela saçı açtırıp boyatıyoruz ve saç açıp boyandıktan sonra sarı saçlar, özellikle platin saçlar çabuk kirlenir. Bunu bir beyaz tişört gibi düşünün. Beyaz tişörtünüz nasıl hızlı kirleniyorsa, bütün kiri gösteriyorsa sarı saç da böyledir. Ve o yüzden zaten bunu kuaförün açması lazım. Kuaförün dışında açanları çok gördüm. Saçını yakmış ama farkında değil insanlar. Yani bana çok sık karşılaştığım bir olay. Çok fazla geliyor böyle saçlar. Ve diyor ki benim saçımı evde açtım ama hiçbir şey olmadı diyor. Bakıyorum, test yapıyorum. Aynen bunda olduğu gibi saç kopuyor. Diyorum ki saçınız mahvolmuş. Artık hamurlaşmış. Farkında değilsiniz diyorum. O yüzden açma işlemini kesinlikle evde yapmayın.
Ve kirlenen saçı temizlemek gerekiyor. Yani kirlenen sarıyı, yani sarı artık canlılığını, parlaklığını mutlaka kaybetmiştir. Özellikle bakım da yapmıyorsanız kesinlikle zaten e, bakım yapmıyorsanız onun neticesinde kuruma ve kırılmalar hızlanacaktır, yıpranmalar hızlanacaktır ve saçınız daha da sağlıksız hale gelecektir. Kestirmeniz kaçınılmaz olacaktır. Ama kirlenen sarı nasıl temizlenir? Ee, biliyorsunuz Clear diye, H'da Clear, diğer markalarda, diğer boya markalarında sıfır sıfır olarak da geçiyor, nötr olarak da geçiyor. E, pigmentsiz bir boya var. Aslında boya da diyemeyiz de doğal bir saçı beş tona kadar aç, beş tona kadar açan bir, nasıl desek, açıcı pigment diyelim daha doğrusu ona. Bir açıcı pigment boyamız var. Onunla platin saçları on volüm oksidanla nemli saç uyguladığınız zaman platin saçları daha da temizleyebilir, daha parlak hale getirebilir. Bu şekilde işlemler yapılır. Zaten dediğim gibi kuaförde yaptırıyorsanız kuaförünüz bu işlemi kesinlikle yapar. Ama bunu evde tek başınıza yapmanız kesinlikle, özellikle platin saçları, sarı saçları evde açamazsınız. Sarı saçlarla ilgili hala şu sorular gelmeye devam ediyor. Ben diyor saçımı açmadan platine nasıl geçerim? Açmadan geçemezsiniz. Özellikle saçınız böyle koyu kestane, daha koyu renklerse boyalarla platin yapmanız mümkün değil. Şöyle çok üst üste yaparsınız ama gene yıpranma olur. Yani az önce bunda olduğu gibi çok üst üste platin açık renklerle, açıcı pigment boyalarla saçınızı açmaya kalkarsanız, bir de otuz volüm kullanacaksınız burada. Kesinlikle başka çareniz yok. O yüzden saçı gene yıpratırsınız. O yüzden doğal bir saçı, işte orta kestane, koyu kestane bir saçı platine boyayla çevirmeniz mümkün değil. Henüz böyle bir boya icat edilmedi. Keşke icat edilmiş olsa, keşke böyle bir boya bulunmuş olsa kuaförlerin de işine gelir. Çünkü kuaförler de bunun konforunu ve rahatlığını yaşar. En azından açıcıyla uğraşmak zorunda kalmaz. Ama böyle her henüz bu şekilde, bu tarzda bir boya icat edilmedi. Şimdi öyle sorular geliyor ki benim anladığım kadarıyla insanlar kuaförlerin her şeyin bir kolayını biliyorlar da saklıyorlarmış gibi bir intiba, e, sorularda böyle bir intiba görüyorum. Öyle bir şey söz konusu değil. İşte şeyden de bahsedeyim, küllü renklerden de bahsedeyim. Küllü renkleri işte nasıl daha küllü hale getirebiliriz? Nasıl kahveleşmez, nasıl doreleşmez? Bunun küllü rengi nasıl oturtabiliriz? Daha önceki videolarımda da söyledim. Böyle bir yöntem yok. Renk akar. Mesela ben bugün bir saç boyadım. üç ay önce, çünkü hani hanımefendi her ne kadar iki ay önce boyattım dese de saçın uzama mesafesinden üç ay önce boyandığı çok net bir şekilde belli. Ve saçın rengi akıyor. Yani ve şunu söylüyor, hani neden böyle akıyor? Bakın üç ay geçmişse aradan akar, kalmaz. Boyalar kalıcı değildir sevgili hanımlar. Kullandığımız renkler kalıcı değildir. Boyanın kalıntısı saçta vardır ama boyaların yansımaları, boyaların renkleri solar gider. O yüzden Solması da sağlıklı bir şeydir aslında. Solmasına şey yapmayın, sıkıntı yapmayın. Bunun önüne geçemezsin. Ha, bazı ürünler vardır, belki biraz daha geciktirebilirsiniz ama akmanın, rengin akmasının önüne geçmek mümkün değildir. Yani özellikle sarı saçlarda, platin renklerde kullanıyorsanız, bu renkleri kullanıyorsanız mutlaka ama mutlaka bakımlar yapmak zorundasınız. Bakım yapmazsanız saçınız gerçekten sağlıklı gözükmez. Saçınız parlamaz, saçınız canlı gözükmez. O yüzden bakımlarla desteklemek zorundasınız. İşte ben bakım yapıyorum ama olmuyor. Demek ki doğru bakımı uygulamıyorsunuz. Doğru bakım önemlidir. Yani platin saça hangi bakımlar yapmanız gerekiyor? Şimdi bir saç platinse o saç kurumaya meyillidir. Hem de aşırı kurumaya meyillidir. Çünkü sürekli açıldığı için. Ona göre mesela nedir? Nem bakımı uygulayacaksınız. Protein bakımları yapacaksınız. Eğer bir saç sünüyorsa protein bakımı yapacaksınız. Protein bakımı yapmazsanız o saçı nasıl desem daha sağlıklı kullanamazsınız. Şunu da söyleyeceğim. Platin renk kullanan hanımlar, saçınız eğer sünüyorsa ve kopmalar meydana gelmişse o saçı eski haline getirecek bir bakım yok. Yani size iksir diye sunulan ürünler, işte keratinler, botokslar falanlar, botoks diye bir şey söz konusu değil de keratin bakımını söyleyelim. Bunlar sizin saçınızı asla ve asla eski haline getirmez. Sadece bakımın amacı şudur: günlük kullan, kullanımı kolaylaştırır, saçınızın daha kötüye gitmesini engeller ama saçınız asla ve asla eski haline gelmez. Bir saç kopmaya başlamışsa yapılması gereken şey çok basit. O saçın kesilmesi gerekiyor. Başka çaresi yok. Ama dediğim gibi tekrarlayacağım. Platin saç kullanıyorsanız ve bunu kullanmaya devam edecekseniz çok çok iyi bakımlar yapmanız lazım. Çok kaliteli bakımlar yapmanız lazım ki saçı sağlıklı bir şekilde, platin saçı sağlıklı bir şekilde kullanabilirsiniz. Aksi takdirde dediğim gibi hani hem platin renk kullanayım, hem de bakım yapmayayım, hem de canlı ve parlak kalsın, öyle bir, henüz öyle bir şey keşfedilmedi ve yok. Gene tekrarlayayım. Sarı saçlar tıpkı beyaz tişört gibi, tıpkı beyaz kıyafetler gibi hızlı kirlenir, kiri çok fazla gösterir. O yüzden bunun temizliğini, mesela bu biraz daha sarıydı. Ben az önce uyguladım buna clear boyayı. Biraz daha temizledi ve parlattı. Yani bu tarz işlemler arada bir yaptırmak gerekiyor ki o sarılar canlı kalabilsin. O sarılar daha güzel gözükebilsin, daha sağlıklı gözükebilsin. Ama dediğim gibi bakımı da asla ve asla es geçmeyin, atlamayın. Ben bakımı sürekli yaptım, hiçbir faydasını görmedim. Ben buna katılmıyorum. Bakımı sürekli yaparsanız bunun etkisini görürsünüz. Bu şuna benziyor. Şimdi siz arabanızı kullanıyorsunuz, on binde bir bakım oluyor, yüz binde bir bakım oluyor. Eğer siz bu bakımları yaptır, yaptırmazsanız arabanız bir yerde kalacaktır, bozulacaktır ve arıza verecektir. Bu buna benzer. Sürekli bakım yapmak zorundasınız. Yani siz, yani denk bir örnek değil ama Siz bakım yaparak arabayı sıfırlamıyorsunuz. Sıfır haline getirmiyorsunuz. Saç da böyledir. Bakım yaparak siz saçı eski haline getirmiyorsunuz. Mevcudu koruyorsunuz. Daha kötüye gitmesini engelliyorsunuz. Arıza çıkmasının önüne geçmiş oluyorsunuz. Bu kadar. Söyleyeceklerim bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzlediğiniz videoları beğeniyorsanız beğeni butonuna basarsanız çok çok sevinirim. İzledikten sonra yorumlar, hatta paylaşımlar yapılırsa çok çok daha güzel olur. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın efendim.